Günaydın ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün birlikte çantamda ne var onu konuşacağız. Uzun bir süre önce Instagram'dan bu paylaşımı yapmıştım. Dediniz ki kalıcı olsun, YouTube'da da yap, günlük çantanda ne var göster. Dedim tamam göstereyim. Hop korona oldu. Kimse evden çıkmazken de ben bu videoyu yapmayı birazcık saçma bulmuştum. Ama şimdi yavaş yavaş dışarı çıkılıyor. Ee, her ne kadar ben kendimi karantinada tutmaya <laughs> devam etsem de. Ee, o yüzden düşündüm iyi bir zaman olabilir dedim. En kötü ihtimalle ben bu videoları izlemekten çok keyif alıyorum. O yüzden de belki evdeyseniz de keyifli bir video olmuş olur diye düşündüm. Çantamı hazırladım. Aslında ben bu çantaya karantina başladığından beri neredeyse hiç dokunmamıştım. Ama içinden bazı birkaç şeyleri aldım günlük hayatımda kullandığım için. Onları geri yerleştirdim, hazırladım ve size tek tek gösteriyorum. Şu anda eşyalarımın içinde durduğu çanta bu. Dış çantanın çok bir önemi yok çünkü içinde bir e, organizatör var tabii ki. Şaşırdık mı? Hayır. O organizatörü ben kıyafetime göre çantadan çantaya taşıyorum normalde. Eğer bundan daha küçük bir çanta kullanacaksam o zaman çok gerekli olan şeyleri sadece çıkarıp koyuyorum ama genelde minimum boyutta kullandığım çantalar böyle oluyor. Ve gördüğünüz gibi gayet de dolu. Tek tek içindekileri çıkartacağım. En sonunda da kullandığım organizatörü de göstereceğim size. Neyi neden kullandığımı, daha doğrusu neyi neden yanımda taşıdığımı e, anlatmak istiyorum. Bir amacı olsun, bu var, bu var, bu var demektense e, neden yanınıza taşımalısınız gibi de bir video olabilir bu. Onun dışında bunların hepsi hemen hemen aslında benim günlük hayatımda kullandığım şeyler. Yani çantamda bir örneği varsa muhakkak ya çalışma masamda ya yukarıda yatak odamda bir e, benzeri de vardır. E, o yüzden de bunlar bence hayat gereklilikleri de aynı zamanda. Çoğu yani. Okey. Başlayalım mı? Derededin. Ha, bu arada sorarsanız eğer çanta Atmosfer diye bir markadan herhalde e, Primark diye düşünüyorum. Okey. En başta güneş gözlüğü var. Bu e, kış ayları boyunca girişteki dolapta duruyor. Yaz ayları boyunca da eğer dışarı çıkıyorsam çantada, çıkmıyorsam orada duruyor. Çünkü sürekli güneş gözlüğü kullanan bir insanım ben yaz kış. İçindeki böyle çok eski, artık beni ne zamandır takip ediyorsunuz bilmiyorum ama çok eski bir e, gözlük bu. Böyle marka falan da bir şey değil. Hatta e, birazcık ömrünün sonuna da gelmiş gibi geliyor bana. Böyle sert bir kapta gözlüğe zarar gelmesin diye yanımda sürekli güneş gözlüğü taşırım. Bence özellikle makyaj yapılmayan günler için birebir. Sonra dedim ya karantinadan kaldı aslında bu diye. E, Londra'da hava hala soğuk bu arada. Temmuz ayındayız ve hala soğuk ve yağmurlu. Ben artık yanımda sürekli bir çift deri eldiven taşıyorum. E, hatta <laughs> çok komik. Tam böyle resmi karantina başlamadan önce ben aslında bizim evi karantinaya sokmuştum. Birazcık e, önden görüp diyeyim olayları. O zaman da çıkmak zorunda kaldığımda hep bu eldivenlerle gezdim aslında. Yani herhalde bir genetikçi olmanın getirdiği e, kontaminasyon ve sterilizasyon bilgileri <laughs> Çok faydalı oldu. Bunları ben aslında en başlarda virüsten kendimi korumak için de kullanmıştım. Ama yani yanınızda her zaman olması gereken şeylerden biri, özellikle Türkiye'deyseniz kış aylarında eldiven bence muhakkak olmalı ki yani böyle metro orası burası falan artık herhalde bu temizliğe karşı, virüse karşı, <laughs> bakteriye karşı bakış açımız da çok değişti. Demişken yeni bir eklenti bu. Ee, bunu bu videodan önce hazırladım ve koydum çünkü bu artık olması gereken bir şey çantada. Bence önümüzdeki yıllar boyunca olması gereken bir şey. Bayağı korona kiti aslında bu. İçinde neler var? Önce bir antiviral, e, el dezenfektanı var. Yani eldiven de kullansam muhakkak muhakkak o eldiveni çıkarıp attıktan sonra ellerimi temizlemeye çalışıyorum. Bunu mesela böyle yanıma al- alabiliyorum ya da bu tek tek ürünleri yanıma alabiliyorum. Çıktığım zaman ki çok nadir oluyor gerçekten. İki çift kullanat eldiven var. Ee, bir tanesini kullanırım, bir daha ihtiyacım olur diye her zaman iki çiftle çıkıyorum evden. Bu eldivenlerle ilgili de böyle uzun uzun konuşabiliriz ama diyorum ya, laboratuvarda çok uzun yıllar geçirdiğim için ben, benim zaten kullanmayı, çıkarmayı, takmayı falan, e, çok bildiğim <laughs> bir hikaye bu. Eğer bununla bir şeye değiyorsanız kendi eşyalarınıza değmemeniz lazım. Tersten çıkarıp atmak, sonra da, e, kendi eşyalarınıza öyle değmek lazım. Çünkü öbür türlü hiçbir anlamı yok gerçekten. Yani ha eldiveni takmışsın, telefonla değmişsin, ha takmamışsın, değmişsin. Aynı şey. O yüzden, e, hep tek kullanım bunlar. Öyle olmalı yani. Çok uzatmayacağım ya söz çünkü çok eşya var. Bir de iki tane maske var. Biri tek kullanım bir, bir maske, e, diğeri de yıka maske. Hatta makyajımı da görebilirsiniz <laughs> içinde. Bunu, e, Torsen'ın şirketinden hazırlayıp göndermişlerdi. Normalde hiç tarzım değil ama maskeler olması lazım. Çok kalabalık bir yere gideceksem çift kat bile takabilirim gerçekten. E, o yüzden bu korona kiti de, <laughs> virüsten korunma kiti de son derece gerekli bence. Yani bir aşı bulunana, bir tedavi, e, ispatlanana kadar ben laboratuvarda yaşıyormuş gibi o günlerime geri dönüp o önlemleri almaya devam edeceğim. Çok net. Sonra sol tarafta daha bu arada organizatöre gelmedik. Cüzdan ajandam var. Bu benim kendi markam Get Estilo'dan. Tabii ki cüzdan ajandam var çünkü her şeyim bunun içinde. Bütün kartlarım, bütün işte paradır vesairedir, kimliktir falan hepsi bunun içinde. Ama aynı zamanda ajanda olduğu için notlarım da burada, alışveriş listem de bur- burada, bir sürü bir sürü plan da var bunun içinde. Bununla ilgili e, ilk bu cüzdan ajanlar geldiğinde bir video yapmıştım diye hatırlıyorum. Onu şuraya mı oluyor bakayım? Galiba buraya oluyor. <laughs> Koyarım. Oradan izlemek isterseniz bakabilirsiniz. Yani bu benim evden çıkarken kesinlikle yanıma aldığım şeylerden bir tanesi. Sizden bir soru gelmişti. Merak ediyorum ajandanı hep yanında taşıyor musun diye. Ben bir cüzdan boy bir de big yani A beş boy kullanıyorum. Bu yanımda o değil genelde. Eğer bir yerde gidip çalışmayacaksam ki işte koronadan önce yaptığım bir şeydi o. E, o ajandayı almıyorum. Eğer orta boyunu kullanıyorsanız personal boyunu e, onu almakta bir sıkı, sakın, sakıntı, sakınca yok zaten. Ama e, böyle bir çantaya hem onu hem bunu koymuyorum. Böylece o soruyu da cevaplamış olayım.
Okey. Yan taraflara gelelim. Bu e, fermuarlı gözde anahtarlarım var. Anahtarlarım derken araba anahtarı, iki tane Get Estilo'dan böyle charm, ev anahtarları, evin alarmı, bir tane de anahtar şeklinde U S B stick var. Ne olur ne olmaz lazım oluyor bazen. Her ne kadar artık her şey cloud üzerinden gidiyor da olsa lazım olabiliyor. Ve diğer yan gözde, bu küçük olan yan gözlerden birinde kart vizitliğim var. İçinde bütün Get Estilo'nun işte kendi kart vizitim de var. Böyle çok seviyorum kart vizitimi. Çok da kalın olduğu için alan insan hemen şey yapıyor. Wow, iyiymiş falan. O ilk izlenim hoşuma gidiyor gerçekten. Kendi renklerimde genelde zaten Get Estilo'yu da biliyorsanız, e, eşyalarımın renk anlamında birbirine uymasını çok seviyorum. Siyah, gold ve beyaz hastası bir insanım. Telefon kabıma kadar, e, ve gördüğünüz birçok üründe hep o renkleri tercih etmeye çalışıyorum. Okey, gelelim artık bu organizatöre. Şu andaki görüntü bu. Yukarıdan tek bakışla, kuş bakışı her şeyi görüp de, e, direkt böyle çekebildiğim bir organizatör tercih ediyorum ajandamda. Ajandamda, çantamda genelde. Alıştım ajanda demeye artık. O yüzden de böyle açık duruyor genelde çantanın geri kalanı. En ortasında bence dünyanın en güzel icatlarından biri var. O da Bluetooth telefon klavyesi. Konuşamadım. Bluetooth telefon klavyesi. Gerçekten hayatımı değiştiren ürünlerde, e, en üst sıralarda yer alır. Böyle bir klavye bu. Şurasını açıyorsunuz. <laughs> Buraya telefonu koyuyorsunuz. Hatta telefon yeri de var. Bluetooth'la bağlanıyor. Her Bluetooth model, e, Bluetooth'u olan telefona uyacağını düşünüyorum. Amazon'dan almıştım ben. Çok pahalı falan da bir şey değildi. Ee, böyle mesela bir yere gidersin, işte bir şey yaz-, yazmak istersin, mail atmak istersin falan. Ben hiç hoşlanmıyorum şu parmak işinden. Şurada yazdığımda, klavyede yazdığımda çok daha hızlı yazıyorum. O yüzden de şu katlanabilirliği, minikliği, kullanımı, rengi falan benim için dünyanın en güzel <laughs> ürünlerinden biri şu anda o. Evde bile mesela bazen işte bilgisayarda çalışmıyorsam, odamda dış, içeride bir yerde çalışıyorsam telefonu koy, maillerini yaz, çıt çıt çıt, bitti. Hayat kurtarıcı bence. <laughs> Tamam, abartmayalım. Ondan sonra bu en orta gözündeydi. Onun bir yan gözünde böyle bir, e, kanvas şey var, çanta. Bu bizim ilk Londra'ya taşındığımızda gittiğimiz, e, kahve festivalinden kalan bir çanta. Üzerinde kahve yeni siyahtır, Coffee is the new black yazıyor. Ve yani ten rengini kahveden aldığını söyleyen bir insanım ben. <laughs> O kadar kahve hastasıyım. Çok seviyorum gerçekten. Dolayısıyla da yanında taşımaktan keyif aldığım bir çanta bu. Uzun süredir plastik poşet istemiyorum gittiğim yerlerde, işte alışverişte vesairede. Hep yanımda böyle bir çanta taşıyorum ki çevreye duyarlı olmaya devam edebileyim diye. O da o yüzden hep yanımda oluyor. Eğer alışverişe gittiğimi biliyorsam bir şey almaya, bundan birkaç tane daha var benzerleri. Onları da çantaya atıyorum.
Okey. Gelelim yan gözlere. Ee, daha doğrusu diğer büyük göze gelelim önce. Orada böyle küçük yan gözlere sığmayan, e, ve genelde kişisel bakımla ilgili olan şeyler var. Hemen tabii ki, e, mendille başlayacağız. Bu olması lazım. Benim burnum böyle soğuktan sıcağa, sıcaktan soğuğa girdiğinde akan cinsten. O yüzden bundan muhakkak olması lazım yanımda. Bir de sakar bir insanım. Sürekli bir şey dökme alışkanlığım da olduğunda olması lazım. Sonra böyle, e, hiç kullanma fırsatı bulamadığım, e, hemen işte karantinadan önce aldığım bir tüy toplayıcı var. E, bizim bir köpeğimiz var, Golden Retriever cinsi ve inanılmaz tüy döküyor yani inanılmaz <laughs> tüy döküyor. O yüzden hani üstünü bunu silip, üstünü bunu silip buraları silmeyeceğim. Buraları bırakacağım. Gerçekten nasıl konuştuğumu bilin istiyorum. <laughs> E, evden çıkarken mesela böyle üstünü silersin, temizlersin, çıkarsın ya. İki adım atıyorum, tekrardan sanki böyle çaçayla kucaklaşmış gibi her tarafım beyaz tüy. O yüzden yanımda muhakkak olması gereken bir şey. Bu kullanatlar var ya, onlar gayet iyiydi. Ee, ama onlar da bir yerlere yapışıyor. O yüzden böyle plastik bir şey buldum. Bakalım bir gün deneme fırsatı bulacağım diye umuyorum. O yüzden o da orada. Bir tek rengi çok korkunç gerçekten ama yapacak bir şey yok. Onun dışında ince telli, e, saçlara sahip bir insan olarak yanımda muhakkak taşımaktan keyif aldığım ve yanımda muhakkak taşımaktan keyif aldığım, aynı zamanda da çok faydasını gördüğüm şeylerden bir tanesi de kuru şampuan. E, ben normalde Batiste'in, e, hacim verenini kullanıyorum saçlarımda. İkinci, üçüncü günlerde falan hep ihtiyaç duyuyorum genelde. E, bu onlardan değil çünkü küçük boylarda o hacim verenden yok ama yine de olması lazım. Nadiren de olsa saçımı açık bıraktıysam, ki çok nadiren olan bir şey bu. E, bu gerçekten lazım bir şey benim için. Okey. Bir diğer sprey üründe yüz spreyi. Bu artık benim masamda duruyor. Yaz aylarına taşıdığım bir şey bu benim sadece. Daralırsın ya böyle uf, çok sıcak diye. Şşt, hemen şşt, neyse. <laughs> Ferahlık versin diye tamamen. Ee, Avène'in elimdeki, fark etmez, kendiniz de yapabilirsiniz. Herhangi bir sprey şişeye mesela tonerinizi koyabilirsiniz. Toner değil, toniğinizi koyabilirsiniz. Ya da başka bir sıvı, su bile olur gerçekten. Bir ferahlık versin diye duydum şu anda Türkiye'de havanın çok sıcak olduğunu. Burada on altı derecelerde falanız şu anda. O yüzden size faydası olabilir gerçekten. Bir tane ruj buldum şu anda. Son dönemde dışarı çıktığımız, hala dışarı çıktığımız son dönemde böyle bir kırmızı ruj modum gelmişti. O zamanki videolardan fark etmiş olabilirsiniz. O yüzden de yanımda bu ruju taşımıştım. Çıkartmayı unutmuşum. Maybelline'in, e, Ruby For Me denilen, denilen ismi. <laughs> Konuşamıyordu. Maybelline'in Ruby For Me isimli üç yüz seksen beş numaralı her cilt rengine uyan bir kırmızı olduğunu iddia eden bir arkadaş. Bence çok güzel bir ruj. Sadece kanama yapıyor. Yani dağılıyor bazen. Ama renk olarak muazzam yani. Ve Eczanem. <laughs> Ben bunu herhalde bir on yıldır falan çantamda taşıyor olabilirim gerçekten. Bir ilaç kutusu bu. Eskiden böyle pembesini taşıyordum. Sonra bunu bulunca çok mutlu olmuştum. Böyle nude tonlarda daha sakin olduğu için. Bunun içinde gerçekten bir e, eczane var arkadaşlar. Şöyle. Hatta şöyle. <laughs> Anlatıyorum şimdi. Yara bandı, topuk, e, koruyucu bant, işte cımbız var mesela. Ne olur ne olmaz bir şey batar çıkarım diye. Saç bu arada bu uğraştığım şeyler. Ondan sonracığıma cevşen bile var içinde. Öyle diyeyim ben size. E, mide ilacı, ağrı kesici, işte yani aklınıza ne geliyorsa. Alerji ilacı var, kafein hapı var. Her şey var. Bir de e, muhakkak muhakkak ops, yanında olması şart olan şeylerden bir tanesi e, küçük iğneler var. Çengelli iğneler. Hep lazım olur bana yani. Hep hep hep. Her rengi var yani siyahı, gümüşü, altını falan. Bir de üç tane görüyorum şu anda. E, sim kart var. Türkiye için. E, bir tane daha burası için var herhalde. Bir şey için aldım buraya. Bir de İsviçre kartı. Hatta bir tane daha buldum. O da Hırvatistan galiba. Bütün sim kartlarım ve sim kart çıkarıcı zımbırtı da bunun içinde duruyor. Ya bu gerçekten e, hayat kurtarıcı. Gerçekten hayat kurtarıcı bu. Bluetooth şey gibi değil, klavye gibi değil. Bu muhakkak yanımda olması gereken bir şey. Her an her şey olabilir ve ben her zaman hazırlıklı olmalıyım. Çantamın içeriğinden de anladığınız üzere hazırlıklı olmayı seven bir insanım. E, çok fazla böyle sıkıntıyla uğraşmayı sevmiyorum. Onlar var. Ortası bitti. İki ayrı e, yan gözü kaldı. Bir taraf kişisel bakımla ilgili, diğer taraf biraz daha elektronik gibi. Elektronikle başlayacağım. E, bu artık yani daha önce herhangi bir çantamda ne var videosu videomu izlediyseniz muhakkak gördüğünüzü düşündüğüm bir şey. Bir şarj aleti. Şarj aleti evet, yani bunun bir sürü ismi var ve ben hiçbirine alışamadım gerçekten. Şu telefon şarjı var ya, o ya. <laughs> Konuşamadım gerçekten ya. Ee, çok eski. İşi görüyor. Artık kullanılmaz hale geldiğinde yenisini alacağım. Daha ince, daha sakin bir e, ürün almak istiyorum. Ama şu anda iş gördüğü için yenilemeye gerek yok bence. Ekonomik davranmaya çalışıyorum onunla ilgili. Diğer tarafta da yine bir küçük çanta içinde kulaklıklarım var. Kulaklıklarımla beraber bir de yine çok faydalı bir ürün olduğunu düşündüğüm kulaklık çoğaltıcım var. Artık o kadar çok kullandım ki elektrik bandıyla sağlamlaştırmak zorunda kaldı babam. Ee, bu bir telefona ya da bir işte ne bileyim tablete falan iki tane kulaklığı aynı anda takmak için. Özellikle Thorsten'la seyahat ettiğimiz zamanlarda çok kullandığımız bir şeydi. Beraber film izleyelim ama herkes kendi kulaklığını kullanabilsin şeklinde. Ee, o yüzden de bu hep benim çantamda, özellikle seyahat ederken muhakkak olur. Bu tarafta başka elektronik bir şey yok. İki tane daha şey var. Elektroniklerin olduğu tarafta ben bir de ağzım için bir şeyler taşıyorum.
Sakız, falım. Bir yerden bulmuşum burada, çok mutlu olmuşum. Çantama atmışım. Ee, yani falım gerçekten. Bir de protein barı. Bu benim çantamda artık olmazsa olmaz bir şey. Çünkü e, benim normalde tansiyonum çok düşük, kan şekerim çok düşük. O yüzden böyle ne zaman açlık hissedip de uu, olacağım belli olmuyor. E, ve özellikle yine karantinadan önce o kadar çok koşturuyordum ki dışarıda bazen yemek yeme fırsatı bulamıyordum. Hayat kurtarıcıydı yine. Kaç kere hayat kurtarıcı dedim acaba? Muhakkak yanımda olması gereken bir şey. Bunun da tadı tam bir böyle çikolatalı bir şey gibi. Yani çikolata gibi. Çikolata aromalı zaten ama sağlıklı. O yüzden favorim Nature Valley. Bilmiyorum Türkiye'de var mı ama toptan aldığım bir şey bu benim. Gelelim diğer tarafına. Az kaldı zaten. Burası komple e, güzellik, bakım, kendini gün içinde iyi hissetmeyle ilgili olan taraf. En önde sağda bir adet e, bronzer ve allık kombosu görüyoruz. Şu Nars'ın e, klasik orgazmıyla, orgazmıyla <laughs> e, neydi diğerinin adı ya? Laguna. Benim allığım gün içinde uçar bayağı, yenilemek, tazelemek iyi olur diye düşünüyorum. Aynası var, onu da kullanıyorum. O yüzden hem de minnacık bu var. Bununla kullanmak için bir de e, minik bir fırça var. Fırçayı da kirlenmesin, dağılmasın diye böyle bir fırça koruyucusuyla taşıyorum. O da Real Techniques'in küçük bir e, yüz fırçası. Bu benim böyle gün içi makyaj tazeleme e, operasyonumun ürünleri. Bunlar var. Bu arada burası devrilir mi sizce ya? Onun bir yanında e, bir tane ruj diyeceğim ama bu aslında ruj değil. Bunu ben kendim yaptım. E, eski bir ruj kabının, L'Oreal'in altın rengi bir ruj kabının içine vazelin, e, bal mumu ve o zaman kullanıp da böyle sonu gelen rengini sevdiğim bir ruju karıştırdım, erittim. Bunun içine döktüm. Kurumasını, donmasını bekledim buzdolabında ve kendime bir lip balm yapmış oldum. Hem rengi çok güzel, hem dokusu çok güzel, hem kokusu çok güzel. Ha bir de şey koymuşum içine. Nane yağı koymuşum galiba. Hem kabı güzel. Bence bayağı iyi bir lip balm oldu bu. Yakında seri üretime de geçerim diye düşünüyorum. Yine daha önce bir çantamda ne var videomu izlediyseniz e, kesinlikle böyle güldürecek bir şey bu sizi. E, fıs fıs İsmail. <laughs> Şimdi biraz önce sakızı gösterdim ama dikkat ettiyseniz o falımdı. Naneli bir sakız değildi. Ağız kokusu ve hani sürekli taze hissetmek için naneli sakız, naneli şeker çok taşınan şeyler. Ama bu kişilik e, genelde o sakızı, o şekeri böyle ilk on dakika içerisinde tükettiği için e, çözümü spreyde buldu. Bu ağız spreyini ben e, Watsons'tan alıyorum her Türkiye'ye geldiğimde. Onu da depoluyorum, toptan alıyorum yani. Ve gerçekten kullanmayı en çok sevdiğim ürünler. Yine böyle çantamda muhakkak olması gereken şeylerden bir tanesi. Çünkü yani hijyen, işte temizlik, kendini iyi hissetme, bir anda böyle uyanma falan. Sprey. Sprey her zaman şekerden ve sakızdan daha iyi. Zaten şekerde bir kere yani dişin vesaire sıkıntı, sakızda böyle bir ağız hareketi falan. Her ne kadar falım ayrı olsa da sprey çok hızlı ve güzel bir çözüm.
Bir adet e, el kremi var. Küçük boy. Bu da olmazsa olmazlardan biri. Ellerim inanılmaz kuru. Günde üç litreyi aşkın e, su içmeme rağmen inanılmaz kuru ellerim ve kütükül, kütiküllerim var. O yüzden de e, muhakkak yanımda bir el kremi, tırnak kremi, bakım yağı bilmem nesi muhakkak taşıyorum. Bunu da buradaki e, tırnaklarımı yapan hatun hediye etmişti. Ona da bayağıdır gidemedim. Yapacak bir şey yok. Sonra arkada, heh, şimdi gelelim ruj kısmına. Yine minnacık bir çanta içerisinde. <laughs> Kaç tane minik çanta var acaba burada? <laughs> Üç tane minik ruj var. Bu eğer o gün ruj sürmeyi unuttuysam ya da değiştirmek istiyorsam e, diye taşıdığım şeyler. Böyle Golden Rose'un bu minik koyu rengi. Numarasını da söyleyeyim, on iki. Long, long stay olanlarından. İki tane de yine Golden Rose'un olması lazım. Şu hafif pembemsi ve e, biraz daha böyle morumtırak pemben, pembemsi olanları. Ne olur ne olmaz diye yanımda taşıdığım şeyler bunlar. Rujun insanın modunu çok değiştirdiğini, görüntüsünü de çok değiştirdiğini düşünüyorum ben. O yüzden genelde yanımda taşıdığım şeyler. Kırmızı olan genelde olmuyor ama bunlar oluyor. Artık az kaldı gerçekten. Gelelim. Günlük pet, gün içinde tazelenmenin en iyi yolu bence. Yani o ağız spreyi, yüz spreyi ve bu combo duş almış hissi yaratıyor bence insanda. O yüzden muhakkak olmalı. Ee, gözlük temizleyici ıslak mendil ve herhangi bir şey temizleyici mikrofiber mendil. Bu telefonun ekranı olur ki beni delirtir o. Ee, ya da işte güneş gözlüğüm olur. Hep var yani. Bir de e, kendinden kaplı tampon. Yani bunu açıklamam bile, açıklamama bile gerek yok. Ee, bu menstrual kaplarla ilgili dün bir muhabbet yaptık hatta. Ee, denedim ben. İsterseniz ayrıca konuşuruz ama iki farklı tampon. Mesela bunun burada olmaması lazım. Çünkü e, bu dışarıda kullanım için uygun bir tampon değil bence. Bunun kendi aplikatörü var. El sürmek gerekmiyor. Daha hijyenik. Bunda tabii eli kullanmak lazım. O yüzden bunu şu anda çantamdan çıkarıyorum. Bu sadece evde olduğum günlerde kullandığım bir tampon türü. Bayağı tampon dersi oldu. <laughs> Gelelim artık son göze. Bu böyle ufak tefek şeylerin olduğu bir göz. Hepsini elime alayım. Öyle göstereyim. Bir adet bu, ne bu tokaların adı? Bu çengel şey değil. E, tel toka değil. Bunun bir adı var. Böyle çıt çıtlı olanlarından. Benim ince saçlarımı tutan tek toka bu. Özellikle şu alttan düşenler var ya ve saçımı sürekli topladığım için e, muhakkak olması gereken şey. Kaç kere de muhakkak dedim acaba? Onun dışında kağıt törpü. Kullanmayı sevdiğim tek törpü türü bu. Kağıt törpü evin her yerinde var. Bir tane de çantamda var. Ondan sonra parfüm. Ha, bir de bu. O demin saydığım üç tane şey, bir de bu duş alma hissi. İçinde ne olduğunu bile hatırlamıyorum şu an. Güzel ama. <laughs> Bu kendi parfümünden doldurulanlar var ya, Travello diye geçiyor galiba. Travello? Bilmiyorum. Ee, biliyorsunuzdur ama siz görmüşsünüzdür. Yıllardır kullanırım, severek. Çok başarılı buluyorum. Bir adet Kirpik fırçası. Kirpik ve kaş fırçası diyelim buna. Benim Atatürk kirpiklerim böyle gün içinde kuzeye, güneye falan gitmeyi sevdiğinden e, bu da yine <laughs> kullanma ihtiyacı duyduğum şeylerden bir tanesi. Kirpik için değil, kaş için kullanıyorum yani ben bunu. Son olarak bir e, krepe tarağı var. İnce telli saç, anlatmama bile gerek yok. Bunun bir de şöyle bir şeyi var. E, ayırma tarafı var, ayırma sapı. Bu da çok kullandığım şeylerden bir tanesi. Çünkü rüzgar, ince telli saç her yere gitsin. Sonra buradan bir zıt diye ayır. Başarılı. E, genelde böyle tarak taşımayan bir insandım e, yanımda ya da kullanmayan. Bunu ciddi anlamda kullandığımı fark ettim. O yüzden bu arkadaş da çantamda duruyor hep. Şimdi gelelim artık organizatöre. Bunun bir e, sert bir versiyonunu arıyorum aslında. Okay, peki. Köşeyi nasıl buldunuz bu arada? Daha böyle sert, daha sağlam bir versiyonu olabilir bence. Benim için daha iyi olabilir. Böyle bir organizatör. Ön tarafı ve arka tarafı. Burada işte bir, iki, üç, dört tane gözü var. Bu tarafında önde dört, arkada iki tane, altı tane gözü var. Sonra ortada büyük gözü var. Bu klavyenin çıktığı. Sonra bir tane böyle, bir tane de böyle fermuarlı yerleri var. Bayağı başarılı bence. Şuralarından da hatta çıt çıtlayıp küçültebiliyorsun falan. Bence çok çok kullanışlı bir ürün. Dediğim gibi daha formunu koruyan bir şey olabilir ama bu çantanın içerisinde problem değil. Videonun başında dediğim gibi normalde ben bunu böylece alıp kullanacağım diğer çantaya koyuyorum. Ve genelde aynı çantayı kullanmıyorum. Kıyafetime göre çanta değiştirmeyi seven bir insanım. Çantanın içinde de böyle kirlenmemesi için e, sürekli bir yenileme yapmış da oluyorum aynı zamanda. İşte ne bileyim e, bir fiş vesaire varsa onları da atmış oluyorum. O yüzden de bu sistem benim için çok iyi işe yarıyor. Ve bu kullandığım ürünleri yanımda taşımaktan da hep fayda gördüm şimdiye kadar. Hani böyle çok az kullandığın ne gerek var, niye taşıyorsun dediğim şey yok mu derseniz muhakkak. Hani ne kadar allığımı, daha doğrusu bronzerımı yeniliyorum ya da ne kadar işte ruj rengimi değiştiriyorum. Nadiren. Ama yanımda olma hissi yeter. O hazırlıklı olma hissi yeter bence. O yüzden de çantamda bunları genelde taşımaya çalışıyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir gördükleriniz. Eh, bitti. Sizin çantanızda muhakkak olan üç şeyi de çok merak ediyorum. Tabii klasiklerden bahsetmiyorum bu arada. Yani cüzdan vesaire değil. Böyle değişik şeyleri arıyorum. Aşağı yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ha bir de eğer uzun süre dışarıda olacaksam muhakkak bir su şişesi de ve kahve kabı da almaya çalışırım. Çantanın boyutuna bağlı olarak. Benimkiler bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki planlı, mutlu ve başarılı yaşam videosunda görüşmek için abone olmayı unutmayın. <laughs> Sonrakilerde görüşürüz. Hoşça kalın. Ee, konuşamadım. Sürekli ağzımda saç varmış gibi hissediyorum. Ya da çaça. Evet bak çaça. Elektro... Ere, e, neydi diğerinin adı ya? Neydi ya? E, e.